Herkese merhaba. Emine Hanım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle bakır tepsilerim var. Şu kısımlarında kararmalar var. Nasıl parlatacağım onu göstermek istiyorum. Şöyle bir miktar tuzum var, kaya tuzum ve limonum var. Limonumu tuzuma batırıp bu şekilde buradaki siyah lekeler hemen açılıyor. Çok güzel parlatıyor. Şöyle her tarafına tuzlayıp tuzlayıp bakın ne güzel açıldı. Umarım görünüyordur. Aynı şekilde diğer tepsimde o şekilde. Şöyle suyunu da sıkarak bütün siyahlar gidiyor, parlıyor. İlla ki evimizde vardır süs olarak kullandığımız bakırlarımız. Siz de bu şekilde parlatırsanız memnun kalırsınız. Bu şekilde sonra yıkayacağım. İsterseniz nemli bir bezle de silebilirsiniz. Ama ben yıkayıp kurulayıp ondan sonra sonucu görelim. Evet. Güzelce duruladım. Şöyle göstereyim tekrar. Kuru bezle tekrar kuruluyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğeni, yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Umarım siz de denersiniz. Tavsiye ediyorum. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.